Uzun zamandır beklenen videoya hoş geldiniz. <laughs> Bunu gerçekten uzun zamandır bekliyorsunuz. Ve ben de uzun zamandır bekletiyorum. Özür dilerim ama şu an o videodayız. Çekiyoruz falan. Çok iyi. Ee, bugün nereye geziyoruz? Bugün Fethiye'yi geziyoruz. Gönül isterdi ki <laughs> Fethiye'deyken videolar çekeyim falan filan, güzel güzel şeyler çekeyim edeyim isterdi gönül. Ama çekmedim. Benim o zamanlarda bu kadar çok kanal açmak gibi bir düşüncem yoktu. Buna aniden Eylül ayında karar verdim. Dedim tamam ya, açıyorum ben bu kanalı dedim ve açtım. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Fethiye'nin aslında eski adı Meyri. E, bu Rumların uzak diyar anlamına gelen Makri kelimesinden türüyor. bin dokuz yüz on dörtte Fethi Bey'in uçağı düşüyor. Fethi Bey e, ilk Türk pilot ve askerlerinden. Fethi Bey'in uçağı düştükten sonra tüm Türkiye'yi o kadar bir hüzne boğuyor ki Meyri'nin de adını Fethiye yapmaya karar veriyorlar. Aynı zamanda Fethiye'de Şehit Fethi Bey Parkı'nda Fethi Bey'in de bir heykeli bulunuyor. Fethiye Muğla'nın her türlü en büyük ilçesi. Hem yüz ölçüm bakımından hem nüfus hem de yerleşim alanı bakımından. Fethiye'de aslında tüm Ege gibi birinci derece deprem bölgesi. bin dokuz yüz elli yedi yılında yirmi dört Nisan günü yedi nokta bir büyüklüğünde bir deprem oluyor. Bu Fethiye'nin büyük bir kısmının yıkılmasına sebep oluyor ve can kaybı da yaşanıyor. Ardından ertesi gün yirmi beş Nisan günü de yedi nokta üç büyüklüğünde bir deprem oluyor. Bu sefer Fethiye'nin tamamı yıkılıyor. Bundan sonra Fethiye'yi tekrar inşa ediyorlar. Şu an Fethiye'nin gelişmiş bir limanı ve marinası var. iki bin on iki yılında da Ölüdeniz'de bir deprem oluyor. Ölüdeniz Fethiye'nin aslında bir mahallesi. Ölüdeniz bir ilçe değil. Ee, Ölüdeniz'de yaşanan depremde can ve mal kaybı olmuyor ama birçok ev ve iş yeri zarar görüyor. Yani anlayacağınız o ki Fethiye'de tüm Ege gibi birinci derece deprem bölgesi. Şimdi gezeceğimiz yerlere gelirsek. E, Fethiye'ye gittiniz. E, muhtemelen bir apartta kalacaksınız. Çünkü Fethiye'de apartlar çoğunlukta. E, otellerde de kalabilirsiniz. Oteller e, tabii ki otel parası yani birazcık pahalı oluyor ama apartların fiyatı iki bin yirmi yılının fiyatlarına göre iki yüz liradan başlıyordu. Apartta kaldınız. Fethiye'nin muhtemelen orta kısımlarındasınız, içindesiniz böyle. İşte o gün gittiniz falan filan. E, akşam ne yapabilirsiniz? Ne bileyim, dışarı çıkıp bir restoranda yemek yiyebilirsiniz falan. Ama apartta kalıyorsanız da eğer kendi yemeğinizi kendiniz de yapabilirsiniz. İşte dinlendiniz, yattınız, kalktınız, akşam oldu. Nereye gidebilirsiniz? Dışarı çıktınız. E, Şehit Fethi Bey Parkı'na gidebilirsiniz. Bu gerçekten çok iyi bir seçenek vakit geçirmek için.
iki bin yirmi yılında koronadan dolayı aslında parkın çoğu kısmı kapalıydı. Mesela çocuk oyun alanı. Çocuk oyun alanı o kadar güzel ki. Yani ben eğer Fethiye'de yaşayan biri olsaydım eğer, gençler için de oyun parkları var. Yani gençlerin de kullanabileceği oyun aletleri var. Zaten iki bin yirmi yılından önce çoğunlukla çok kalabalıktı. Siz de çocuk parkında gidip siz de hani yaşınız fark etmeksizin bir şeyler yapabiliyordunuz. Çünkü, e, zaten çoğu genç yapıyordu bunu. Gerçekten on numara bir park vakit geçirmek için. Şehit Fethi Bey Parkı iki bin on sekiz yılında açıldı. Bölgenin en büyük parkı. altmış sekiz bin metrekare alan üzerine kurulu. altı yüz elli metre kordon yolu, sekiz yüz metre koşu yolu ve sekiz yüz metre bisiklet yolu var. beş bin metrekare çocuk oyun alanı, seyir terasları, köprüleri, su ve yel değirmenleri, üç bin metrekare orta meydan alanı, otuz beş bin metrekare yeşil alan, yüz yirmi altı çeşit bitki, göletler, açık hava kütüphanesi, basketbol sahası, kaykay alanı, Türk bahçesi ve Akdeniz bahçesi var. Aynı zamanda aracınızda park edebileceğiniz bir otoparkı var. Parkın kordonunda bisiklet sürmeniz yasak. Eğer sürmek isterseniz zaten güvenlikler var ve sizi çeviriyorlar. Yani sürmeniz yasak. Onun dışında parkın kordonunda kordon boyuna masa sandalye açmak yasak. Aynı zamanda alkol içmek de yasak. Fethiye'nin kordon diyebileceğiniz kısmı Şehit Fethi Bey Parkı'nda başlıyor ve ardından limana kadar gidiyor. Şehit Fethi Bey Parkı'ndan çıktığınız zaman normal İzmir kordonu andıran bir kordon karşılıyor sizi. E, bu kordonda yerel halk genel olarak akşamları sandalyesini, minderini, semaverini, nargilesini falan alıp çıkıyor oraya ve vakit geçiriyor. Yaz aylarında gerçekten çok iyi bir seçenek çünkü evlerde bunalıyorsunuz ve oraya gidip birazcık nefes almak çok iyi oluyor. Kordon boyunda otururken, bir şeyler yerken karşınıza her an bir büyük erişkin bir karetta kaplumbağası çıkabiliyor. Gerçekten bayağı büyükler. Kordonu hiçbir zaman pis göremezsiniz. Evet, temizlikçiler var ama yerel Fethiye halkı veya turistler de zaten hiç pis bırakmıyorlar. Kordondan yürüdünüz, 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 ilerlediniz. Karşınıza kafeler ve restoranlar çıkıyor. Kafeler genellikle kordonun yol kısmına bakan tarafında, restoranlarsa tam kordon boyuna kurulu. iki bin yirmi yılında e, koronavirüs olmasına rağmen bu restoranlar hınca hınç doluydu. Aynı zamanda restoranların hepsinde her gece canlı müzik vardı. Her bütçeye uygun diyemeyeceğim maalesef çünkü restoranların çoğu gerçekten çok pahalılar. Yediğiniz bir balığa bile yüz lira ödemeden çıkmıyorsunuz. Yani gerçekten çok pahalı restoranlar. O yüzden Fethiye'nin genelinde zaten apartlar olduğu için kendi yemeğinizi kendiniz yapmanız her türlü açıdan hani az parayla çok yer gezmek isteyen biri için en ideali. Kordonda yürüdünüz, restoranları geçtiniz falan filan, sonra sizi E, gezi tekneleri karşılıyor. on iki adalar turu yapan gezi tekneleri. Teknelerin başladığı yerde tam Uğur Kaptan iki gezi gemisi var. Bunu size gönül rahatlığıyla gerçekten önerebilirim. E, aile teknesi. Aynı zamanda bayağı büyük bir tekne. iki bin yirmi yılında kişi başı on iki adalar turu ücreti yüz liraydı. Belli bir yaşa kadar bazı tekneler para almıyor. Bazıları da cüzi bir miktar alıyor. Bunu o tekneyle görüşmeniz gerekiyor eğer küçük bir çocukla yanınızda gidecekseniz. Uğur Kaptan iki gezi gemisini önermemin sebebi aslında çoğu tekneye nazaran özel bir ücret ödeyip daha size özel ve temiz koylara götürüyorlar. Çünkü bizi götürdükleri koylar, artı olarak götürdükleri koylar o kadar temiz ve berraktı ki yani size gerçekten anlatamam. Çok temizlerdi, çok güzellerdi. Gemilerde genel olarak balık ve et servis yapılıyor öğlen. Balık yemenizi öneririm. Et birazcık daha denize çok gitmiyor ama balık daha çok iyi oluyor. Şimdi o kadar Fethiye'de tekne turu yaptınız falan filan. Fethiye'nin kendi plajına gitmeyecek misiniz? Elbette gideceksiniz. Çalış plajı. Çalış plajının aslında çok da bir esprisi yok. Sabahları kaldığınız aparttan, otelden veya kaldığınız herhangi bir villa, evden Çalış plajına yürüyebilirsiniz sabah yürüyüşü olarak. Plajın girişinde, ana girişinde simit satan bir abi duruyor. E ondan karnınız kıyıldıysa, muhtemelen sabah olduğu için kıyılmıştır. Ondan bir şeyler alabilirsiniz. Onun dışında plaj nasıl? Plaj çok taşlık aslında. E, denize girdiğinizde deniz açıkçası birazcık pis. Denize girdikten sonra altı yedi metre sonra birazcık temizleşmeye başlıyor. Sahilde bütün insanların hep çöpleri var. Meyve suyu kutuları, şişe kapakları falan filan. Hep bu tarz şeyler var. O yüzden Fethiye'deki plaja, Çalış plajına sabah girmenizi öneririm. Çünkü birazcık sabah temiz oluyor. Suyu da zaten çok serin olmuyor. Sabah tam girebileceğiniz gibi oluyor. Plaja gittiniz, girdiniz denize. Deniz nasıl? Ee, aşağısı kayalık. Kayalıklar ama böyle büyük kayalar ve hani kayganlar. Bu yüzden biraz dikkat edin. Ve çabuk derinleşiyorlar. Kayalar böyle kat kat merdiven gibi olduğu için çabuk derinleşiyor. Yüzme bilmeyen birine girmesini pek önermiyorum. Çünkü hem kıyı şeridi biraz pis. Hani rahat etmezsiniz. Pis çünkü. Ee, en azından yüzme bilen insan açılır, yüzer, ona temiz yerlerde sonra da gelir. Dalgaları sert. E, bu yüzden dediğim gibi yüzme bilmeyen birinin girmesini pek önermiyorum. Ayrıca güneş Çalış'ta batıyor. Akşamüstü denize girip çıktıktan sonra kızıl gün batımını büyük bir keyifle izleyebilirsiniz. Fethiye Kordon'un liman kısmında kalan Amintas Kaya Mezarları. Milattan önce dördüncü yüzyıl Likyalılara ait. Dışarıdan da izleyebiliyorsunuz. Dışarıdan baktığınızda oldukça görkemli gözüküyorlar. Ama bir tane yokuş var. Yokuş çıktıktan sonra girişine geliyorsunuz ve giriş ücreti on lira. Yaklaşık yüz basamak çıktıktan sonra da Amintas'ın mezarına ulaşıyorsunuz. Ama bazı kültür yoksunları tarafından e, bu yerler genellikle sprey boyalarla boyanmış. E, salak salak şeyler yazılmış açıkçası. Ve hani on lira ücret ödeyip, ücretinde değilim. O kadar basamak çıkıp yukarı çıktığınızda böyle manzaraları görmek açıkçası pek tatmin edici bir şey değil. O yüzden siz uzaktan görkemli bir şekilde bunu daha keyifle izleyebilirsiniz. Yukarı çıkan insanlar genellikle yukarıdan Fethiye manzarasının çok güzel olduğunu söylüyorlar. Ve Amintas Kaya mezarlarındaki Amintas'ın da kim olduğu hala bilinmiyor. Videonun içinde de belirttiğim gibi bütün belirttiğim fiyatlar iki bin yirmi fiyatları. Bu fiyatların iki bin yirmi bir fiyatlandırması ise bahar ayında oluyor. Genellikle sezon başında, yani Nisan ayında bunların yeni fiyatlandırması oluyor. Apartta kalmayı çok önerir miyim? Açıkçası çok pahalı. Bir güne iki yüz lira vermek birazcık tuzlu. Bu yüzden de eğer kamp yapabiliyorsanız Fethiye'de bir tane kamp alanı var. Büyük Samanlığa gitmeden önce bir tane kamp alanı var. Burada kamp yapabilirsiniz. Her türlü avantajları var. Adını da buraya yazarım. Şu an hatırlamıyorum ve araştırmadım da. Yani orada gidip kalabilirsiniz. Bu sizin için çok daha uygun olacaktır. Fethiye'de toplam iki bin iki bin beş yüz lira civarı para harcadık. Ben, annem ve babam. Fethiye'de kaldığımız süreçte sadece Fethiye'yi gezmedik. Çevre yerleri de gezdik. Tüm bunlar dahil bir şekilde iki bin iki bin beş yüz lira tuttu ve bu hani uygun bir fiyat. Eminim iki bin lira civarı falan tutmuştur. Aracınız dizelse çok daha az motorin yakıyor ve daha çok gezebilme şansınız oluyor. Müzekart kesinlikle alın. En azından aileniz alsın. Bir yıl geçerli oluyor ve siz altmış liraya hani bu yıl tatile çıktınız ya, bir daha bir yıl, bir sonraki yılda tatile çıktığınız zaman o müze kartı kullanabiliyorsunuz ama o süre dahilinde ise. Atıyorum siz yirmi Ağustos'ta aldınız, yirmi Ağustos iki bin yirmide aldınız. O yirmi Ağustos iki bin yirmi bire kadar geçerli. Yani siz yirmi Ağustos'a kadar iki bin yirmi birde o tatili yapmanız gerekiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Bunları dinlesinler. Aşağıda da zaten süreleri yazıyor. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bu yıl umarım çok güzel bir tatil yaparsınız. Ve size yararlı önerilerde bulunabilmişimdir umarım. Kendinize çok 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 iyi bakın.